Herkese Litvanya'nın başkenti Vilnius'tan selamlar, sevgiler. Herkes iyidir inşallah. Bugün e, müşterimiz Kenan Bey ile yan yanayız. Litvanya'da oturum izni ailesi olarak oturum kartını, vizesini ve ehliyetini alıp ardından da taksitle araba aldığımız, taksitle araba almasına yardımcı olduğumuz Kenan Bey ile bugün yan yanayız. Ee, Kenan Bey'in birazcık vize problemleri vardı. Schengen vizesi çıkmıyordu. Kendisine e, sekiz kere red yemesinin arkasından kendisine Schengen vizesi çıkarttık. Bir kere Amerika'dan, iki kere Kanada'dan, beş kere de Schengen bölgesinden red yiyen Kenan Bey Hollanda vizesi tarafımızca alındıktan sonra e, burada oturum kartına başvurmak üzere buraya getirildi. Burada oturum kartına başvurdu. Oturum kartı çıktı. Oturum kartı çıktıktan sonra kendisi buraya temelli olarak yerleşti. Kendisinin e, burada ev kiralamasına, ev tutmasına kadar her türlü konuda kendisine yardımcı olduk. Ardından ehliyetini çıkarttık, banka hesaplarını açtık, e, faturalı telefon hattı almasına yardım ettik. Ehliyetini aldıktan sonra kendisine Tesla alması konusunda yardımcı olduk. E, biraz çok konuştum. Sözü istiyorsanız Kenan Bey'e bırakayım. Birazcık da o anlatsın. Kenan abi, ne oldu? Nasıl oldu?
Ben gelir gelmez oturumum çıktı.
Nasıl gerçekleşti?
Oturumum çıkar çıkmaz sağ olsun arkadaşlar burada ehliyet almama yardımcı oldular. Ehliyetimi aldım. Ondan sonra da arkadaşlar Türkiye'de olmuyor ama maalesef üzülerek söylüyorum, buralarda oluyor. Ben taksitli araç aldım. Bu taksitli aracı da çalışarak ödüyorum. Kazancım da ciddi olarak çok iyi. Şu an için e, üç bin yedi yüz üç bin sekiz yüz euro civarında kazanıyorum. Ekstra işler de yapıyorum. Yani aylığım beş bin beş yüz altı bin civarında.
Ev konusunda nasıl oldu? Ev konusunda biraz e, zorlanmıştın Kenan abi, biliyorsun.
Evet.
E, yani
İlk, ilk on beş gün yirmi gün, e, ev aradık biraz.
evet, birazcık problemliydi ama tabii ki burada dil bilmiyorsanız arkadaşlar kesinlikle ev bulmak, e, evi bulsanız bile anlaşmak gerçekten çok zor.
Evet.
E, biz kendisine e, burada kendi zaten oturum alırken ki e, bizim kendi ekibimizdeki yani tabii teşekkür ederiz abi her zaman herkese.
Bu konuda da danışmanlık verdiniz yani bana çok teşekkür ediyorum.
Ee, biz kendisine zaten e, oturum başvurusu yaparken ki kendi personellerimiz olan tercümanlarla aynı şekilde biz e, kendisinin ev tutması konusunda da ev sahipleriyle kendilerini görüştürdük. Bizimle iletişime geçin, bütün işlemlerinizi başlatalım hızlı bir şekilde. Vizeniz yoksa vizenizi alalım, sizi getirelim buraya, burada oturumunuza başvuralım. Eğer ki yani sizin durumunuza göre sizleri değerlendirip hızlı bir şekilde işlemlerinizi başlatalım. Sizleri davet ediyoruz. Buyurun gelin. Burada herkes için bir yer var. Kenan Bey'de olduğu gibi sizler de bu fırsatlardan yararlanın. Herkese iyi günler.